Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, ChatGPT ile DeepSeek'i beraber inceleyeceğiz. E, ikisine de aynı promptları vereceğiz. Bakalım hangisinin ürettiklerini beğeneceksiniz. E, şöyle Chat, e, DeepSeek, ChatGPT gibi bir yapay zeka aracı. E, şu anda bilgisayardan açıyorum Google üzerinden ama aynı zamanda telefonuma da indirdim DeepSeek'i. Yani telefon üzerinden de kullanabileceğiz. E, DeepSeek e, Çinlilerin ürettiği bir yapay zeka aracı. Bayağı şu an internette bu gündemde. E, yapay zeka genelde bir şeyler üretmek istediğim zaman, aslında hani e, farklı bir fikir istediğim zaman ChatGPT'yi kullanıyordum. DeepSeek'i de denedim. Hoşuma gitti. Sizinle beraber inceleyelim. E, aynı şeyleri ürettireceğim ikisine de. Bakalım hangisini beğeneceksiniz. E, YouTube Shorts'a diyelim ki bir hikaye yükleyeceğiz. altmış saniyelik bir hikaye yazmasını isteyeceğiz bize. Yapalım bunu. YouTube Shorts yazamadım. <laughs> Shorts'a yüklemek için altmış saniyelik bir hikaye istiyorum. Öyle güzel bir hikaye olsun ki izleyenler kanalıma abone olsunlar. Bir de konusunu belirtelim. Ne kadar detaylı yazarsak o kadar istediğimiz gibi bir e, içerik çıkaracaktır. Ne isteyelim? Korku ve macera unsurları olsun. Gizem içersin. Böyle bir hikaye yazmanı istiyorum. C T R C kopyaladım. C T R L yapıştırdım. Şimdi ikisine de yollayacağım. Şimdi her zamanki gibi biliyoruz, ChatGPT'yi buraya basarak yolluyoruz. DeepSeek'te şöyle bir şey var. Şu DeepThink R bir, e, DeepSeek'in en güncel, en yeni versiyonu. Ya buna tıklamadan da yollayabilirsiniz. Ama bunda aynı zamanda hikayeyi oluşturmadan önce İngilizce olarak kendi düşüncesini bize yazıyor. Sonra hikayeyi yolluyor. E, hem burada bir derin düşünce uyguluyor. Hem e, yazmadan önce kendi içindeki makine düşünüyor. Kendi düşüncesini okuyabiliyoruz. Sonrasında bize yolluyor. Daha gelişmiş versiyonu bu. E, ücretsiz kullanabiliyorsam tabii ki bunu kullanacağım. Tıkladım. Şimdi ikisine de yollayacağım. Yolladım, yolladım. Thinking şu anda düşünüyor. Bak şu an hikaye, bak şu yazdığı şey hikaye değil. Hikayeyi yazmadan önce nasıl yazacağı ile ilgili düşünüyor. Bu kısım çok hoşuma gitti ve düşündükten sonra yazıyor. Şu an ChatGPT düşünmeden yazıyor. Şu an ChatGPT bitirdi. Zaten bir saniye, bir otuz milisaniye falan önce bir bastık bunun butonuna. Şu an evet bitti. Şimdi en merak ettiğim DeepSeek nasıl üretti. Ama önce o yüzden onu en sona bırakalım. ChatGPT'yi okuyalım. Gerilim müziğiyle başlar, kamera açılır. Genç bir adam, genç bir kadın gece yarısı boş parkta yürür, telefon çıkarır. Karakter mırıldanıyor. Telefonu bozulmuş. Yerde bir telefon ışığı yanıp sönüyor. Karakter yerdeki telefonu fark ediyor, alıyor. Kim düşürdü acaba? Sahibine veririm. Telefon ekranı açılıyor. Tek bir bildirim var. Kaç yazmaktadır. Birden telefonun kamerası kendiliğinden açılır ve canlı görüntüde parkın arkasından bir figür belirir. Hmm. Biz biraz içimden okuyayım.
Aa, fena değil, beğendim. Sadece e, şunu sevmedim. YouTube Shorts'a yükleyeceğim diyorum. He, bu benim şu, ben prompt yazarken şöyle bir hata yaz, yaptım. Ben res, e, resimler koyacaktım arkaya, üstüne yazıyı yazacaktım. Ama bu benim YouTube Shorts'a yükleyecek altmış saniyelik hikaye istiyorum cümlemden. E, video ile hikayeyi ben çekeceğim sandı sanırım. Bu yüzden işte telefonun ekranı açılır gibi şeyler yazdı belki de, bilmiyorum. Ama bunu metin olarak çeviririm ben. Sıkıntı yok ya da ekstra bir prompt yazarım. Ama genel olarak beğendim. Güzel. DeepSeek'e bakalım. Kayıp Ruhlar Ormanı'nda bulduğum şey başlık. Bak saati de yazmış. Görsel. Aa bak bana nasıl görsel. Aa bir şey diyeceğim. Benim iste aynı şeyi yazmama rağmen benim istediğim şeyi şu anda DeepSeek anladı. Nasıl görsel kullanacağımı da yazmış. Görsel gece sisli bir orman. Ama kamera titreyerek ilerliyor. Bu da benim e, bu hikayeyi çekeceğimi düşünmüş. Olsun, ben bunu çeviririm yine. Bu ormana kayıp ruhlar ormanı diyorlar. Bak benim sesimi kullanacağımı düşünmüş. Ben sadece görsel ve yazı kullanacaktım YouTube Shorts'ta. Hmm. Leyla'nın gözleri siyah oluyor. Hmm. <laughs> Şunu beğendim. Siyah ekranda yazı, abone olursan kurtulurum. <laughs> Arkadaşlar sırf şu cümle yüzünden e, ben oyumu DeepSeek'ten yana kullanıyorum. Şu cümleyi çok sevdim. Gerçek mi yoksa rüya mı, cevap için takipte kalın. Ve bana e, istediğim unsurların ne olduğunu yazmış. Fotoğrafın değişmesi merak, görsel. Arkadaşlar <laughs> çok net benim oyum DeepSeek'ten yana. Yani şu şu son abone oldun kurtulurum. Şunun için bile oyumu DeepSeek'ten yana kullanıyorum. Güzel yani, tamam bu hikayede DeepSeek'i beğendim ama farklı bir prompt ürettiğimde ChatGPT'yi de beğenebilirim. Ama şunu kullansam mı acaba, YouTube Shorts'ta görsellerle bir hikaye yazsam mı diye düşünüyorum. Genel olarak güzel. Yazılımcılar için güzel kod üretimi de yapıyor. İkisi de denilebilir arkadaşlar, ücretsiz. Yani bizim için çalışıyorlar. Ne güzel çalışsınlar. Bize yeni yeni yapay zeka araçları üretsinler. Şöyle bir şey var. E, ChatGPT'den ben e, dört beş prompta kadar ücretsiz görsel üretmeme izin veriyor. E, sonra işte süre doldu, yükseltmen gerek diyor. Farklı bir hesaba geçip yapıyorum ama DeepSeek'ten mesela görsel üretmeme izin vermedi. Sanırım onda bir görsel üretme yok şu anda. Olsun ama şu an yazı olarak bile bana güzel bir hikaye sundu. Beğendim. Kullanılabilir. Güzel arkadaşlar, inceleyin. Ücretsiz araçlar varsa, işimize yarayacaksa incelemekte ve kullanmakta fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.